gecesi. Arafa'yı bayrama bağlayan gece. Onun için Cenab-ı Hak bizlere fırsat veriyor ya. Hangimiz belki gelecek sene Berat gecesine kavuşacağız? Var mı elimizde bir senet? Hacı Efendi var mı?
Yok.
Ha, onun için ne yapacağız? Bunun kadrini, kıymetini bileceğiz ya. Recep ayı ne demiştik? Tohum ekme ayıdır. Tohumları ektik. Şaban ayı da sulama ayıdır. İnşallah o ekilen tohumu da ne yapacağız? Sulayacağız, suluyoruz. Ramazan ayı da hasat alma ayı. Hasatımızı alacağız inşallah. Ecrimizi, sevabımızı güzelce alıp sağ defterimiz dolacak inşallah Rahman. Allahu Teala bu gecede yeryüzüne tecelli ediyor ve kullarına sesleniyor. Bir şey isteyen var mı? O tam üçte biri, yani teheccüd vakti gecesi. Saat 3'te misal. Bir şey isteyen var mı? İstediğini vereyim diyor Cenab-ı Hak ya. Af edilmek isteyen var mı? Affedeyim. Rızık isteyen var mı? Helalinden bol rızık vereyim. Bir belaya, musibete düşen var mı? Ona afiyet vereyim. İçine düştüğü zorluktan kurtarayım. Hasta olan var mı? Ona şifa vereyim diye nida ediyor böyle.
3'te kalkacağız da sure ne kadar suresi?
Yarım saat. Evet. Fazla da şey yapmayalım. Yarım saat yeter. İşte burada dedim ya demin de. Çünkü duaların kabul edilmesi için de bir takım şartlar var. Bu şartlardan en bariz olanı kişinin yediği, içtiği ve giydiği şeylerin helal olmasıdır. Helal. Evet. İki yudum alayım şöyle.